Ondan sonra 75. ayette böylece biz İbrahim'e göklerin ve yerin melekutunu, yani muhteşem varlıklarını gösteriyorduk ki kesin inananlardan olsun diye okuyoruz. Burada şöyle bir rivayet geçiyor bazı tefsirlerde, özellikle eski tefsirlerde. Hazreti İbrahim'in bir mağarada doğduğu anlatılıyor. Neden? Çünkü sonradan padişahla veya zamanın kralıyla münakaşa etmesinin de sebeplerinden biri bu olarak gösteriliyor. Başka bir konu da nedir burada önemli? Yıldızları, ayı, güneşi falan Hazreti İbrahim neden konu ediniyor münazaralarda? Çünkü her zamanın, her kavmin kendine özgü özellikle geliştirmiş olduğu değişik alanlar vardır. Hazreti Musa'nın zamanında bu nedir? Sihirdir. Hazreti İsa'nın zamanında tıptır mesela. Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem zamanında edebiyat, şiirdir. Hazreti İbrahim'in zamanında da astronomidir diyorlar. Astronomi ve astroloji. Yıldızları falan okuyup da gelecekte şöyle olacak veya işte senin hastalığının sebebi budur falan diye bayağı yaygınmış. Müneccim deniyor işte onlara. Bu müneccimler padişaha diyorlar ki yakında bir erkek çocuk doğacak. Senin kraliyetini mahvedecek. Padişah da diyor ki o zaman işte doğan erkek çocukların hepsini öldürün. Hazreti İbrahim'in annesi de hamile olduğu zaman kaçıyor bir dağa, bir mağaraya saklanıyor ve Hazreti İbrahim orada doğuruyor. Doğuruyor ama dağın başında mağarada ne yapacak? Çocuğu bırakıyor, geri gidiyor köye. Arada sırada işte gelip yediriyormuş falan. Ama bebek öyle işte günlerce tek başına nasıl kalsın? Cebrail gelip bilhassa Hazreti İbrahim bebekken onu yedirirmiş diyorlar. Böyle bir rivayet var. Ondan sonra Hazreti İbrahim'i Cebrail böyle beslerken Hazreti İbrahim büyüyor. Ondan sonra belli bir yaşa geldiği zaman artık işte konuşabiliyor vesaire. Ama hala çocuk, yani bulurlarsa öldürürler. Mağaradan çıkmıyor daha. Ondan sonra babası da geliyor mağaraya. Annesi babası işte geliyorlar, yediriyorlar, ziyaret ediyorlar falan. Bir gün annesine soruyor ki benim Rabbim kim? Rab derken de Rab kelimesini birisini büyüten, terbiye eden, koruyup kollayan anlamını verdiğini biliyoruz. Benim Rabbim kim diyor. Annesi de diyor ki senin Rabbin benim. Diyor ki tamam, senin Rabbin kim? Diyor ki baban. Diyor ki babamın Rabbi kim? Diyor ki kral. Kralın Rabbi kim? O da diyor ki işte yıldızlar vesaire. İşte böyle böyle bir şey geçiyor aralarında. Ve ondan sonra Hazreti İbrahim mağaradan çıktığı zaman o zaman işte yıldızları görüyor. Daha çocuk ama. Buluğa daha ermemiş. Diyor ki aa tamam, bizim Rabbimiz bunlar. Ama ondan sonra yıldızlar kayboluyor. Diyor ki yok, bunlardan Rabb olmaz. Aydır kesin. Ondan sonra o da kayboluyor. Diyor yok, bu da olmadı. İşte güneştir falan. Böyle bir eski tefsirlerde geçen bir rivayet var. Ne kadar gerçek, ne kadar kabul edilir bir rivayet o başka bir konu. İmam Razi pek ciddiye almıyor onu. Ama şöyle bir şey diyor. Çünkü yani tefsirinde ve görüşlerinde çok dürüst olduğu için şöyle bir şey diyor. Diyor ki ikinci bir rey var. Hazreti İbrahim'in buluğa erdikten sonra dışarı çıkıp milletin içine kaynayıp karıştıktan sonra onlar yıldıza taptığı için yıldızlara Hazreti İbrahim de demiş ki tamam bunlardan Rabb olur mu falan, kendi kendine düşünmüş gibisinden. O ikinci bir rey çok yaygın bir rey. Ona da geleceğiz. İmam Razi diyor ki birinci reyin doğru olma ihtimali, yani çocuk mağarada büyümüş falan, daha düşük. Pek gerçeğe benzemiyor. Ama durum şu ki bunun yalan olacağını ispatlayabileceğimiz elimizde bir kanıt yok. O yüzden böyle bir rey var diyor. Mümkün mü? Mümkün. Doğru mu? Bilmiyoruz. İşte kabul eden eder deyip geçiyor. Ama ihtimali düşüktür diyor. Evet. Hazreti İbrahim'in babasıyla arasında geçen sen putları mı tanrı ediniyorsun falan. Ondan sonra işte bu Rab konusuna da geleceğiz. Bu konuların esasında duran, kökünde duran bu rivayettir diye anlatılıyor. Evet, dedik ki 75. ayette böylece biz İbrahim'e göklerin ve yerin melekutunu gösteriyorduk ki kesin inananlardan olsun dendi. Bu da şudur. Demin anlattığım rivayete göre işte babasına geliyor, böyle bir konuşma aralarında geçiyor. Hazreti İbrahim'e dışarıdan böyle bir şeyler anlatılıyor veya milletin değişik şeylere inandığını görüyor. Kendisine de herhalde büyütürken veya işte eğitim verirken bazı şeyler öğretiliyor. Ama Allah-u Teala Hazreti İbrahim'e göklerin ve yerin melekutunu, yani muhteşem varlıklarını gösteriyorduk deniyor. Bu da ne demektir, ona da geleceğiz. Ama yani Allah-u Teala'nın verdiği hidayet sonucunda Hazreti İbrahim demek ki doğru yol üzerinde sabit olmuş oluyor. Kesin inananlardan olmuş oluyor. Ondan sonra ne diyordum? Göklerin ve yerin melekutunu göstermek ne demek? Bu da iki türlü açıklanıyor. Birincisi direkt gözle görmek anlamında. Allah-u Teala Hazreti İbrahim'i göklere yükseltmiş. Hatta işte arşa kadar değil de yani arşın yakınına kadar yükseltmiş ve ayette göklerin ve yerin deniyor. Yani göklerdeki muhteşem şeyler, işte yıldızları falan, bunlar nasıl, nerede, nasıl dönüyor, nasıl çalışıyor, bunların hepsini göstermiş. Ondan sonra dünyada da baş veren varlıkların hallerini falan da göstermiş. Yani Hazreti İbrahim bunları gözüyle görmüş ve bunları gözüyle gördüğü için hakkı batıldan ayırabiliyor olmuş. İkinci açıklama nedir? İkinci açıklama bir kere yani melekut derken melekut kelimesi mülk demek. Yani Allah Teala'nın mülkünün içinde olan her şey demek. Varlıkların hepsi demek. İkinci açıklama nedir? İkinci açıklama şudur. Gözle görmek kesin bir delil olamaz. Çünkü gözüyle birçok şeyi görüp de hakkı hala anlamıyor olanlar veya kabul etmiyor olanlar bir sürüdür. O yüzden Hazreti İbrahim'e gözüyle bir şeyler gösterdik, o yüzden kesin inananlardan oldu diye ayeti açıklamak doğru değil diyorlar müfessirler. Çünkü bir sürü insan bir sürü şey görmüş, biliyoruz zaten, yani günlük hayatta da devamlı görüyoruz. Kur'an-ı Kerim'de anlatılan da birçok şeyler var. Yani Firavun Hazreti Musa'nın elindeki asanın yılanları yuttuğunu görüyor. O da gözüyle görüyor. Sihirbazlar da görüyor. Sihirbazlar direkt şehadet ediyor. Firavun kabul etmiyor. Demek ki gözle görmek inananlardan olmak için bir delil değil. O yüzden bu ayeti mecaz olarak açıklamak daha doğrudur diyor ikinci grup müfessirler.
Ve bunu maddi göz ve zahiri hislerle değil, basiret ve akıl gözüyle görmüş. Yani Hazreti İbrahim'e bunlar gösterilmiş derken bunları anlayacak kapasite mi verilmiş, artık ilim mi verilmiş, o anlamdadır. Çünkü Allah'ın kudreti gözle zaten görülemez, hislerle de hissedilemez, ancak akıl ile anlaşılır. Evet, burada görme nedir? Çünkü Kur'an-ı Kerim'de ayetlerin birbiriyle açıklanması ve işte bir ayet geldiği zaman özellikle o ayetin anlamı çok açık değilse veya hemen anlaşılmıyorsa daha sonraki ayetler o ayeti açıklamak için kullanılır diye İmam Razi'de bir metot görüyoruz. Bu ayetteki Hazreti İbrahim'e göklerin ve yerin melekutu gösteriliyordu derken de daha sonra okuyacağımız onun yıldızları müşahede etmesi, işte ayı, güneşi, bunlar nedir, nasıl çalışır ve bunların hakikati nedir, bunları anlama biçimi bu ayeti açıklıyor diyor. Yani bu ayetteki Hazreti İbrahim'in melekutun, yani Allah Teala'nın yaratmış olduğu şeylerin nasıl çalıştığını anlaması demektir deniyor. Yani bunların hepsi esasında bizi esas konuya biraz daha yakın götürüyor da ona da inşallah yavaş yavaş geliyoruz. Çünkü esas konu onun kavmiyle yaptığı münazaralar konusudur diye düşünüyorum. Bu ayette geçen bir de yakîn konusu vardır. Hazreti İbrahim'in el-muqinin, yani muqinlerden olan, yani yakini bir imana sahip olanlardan olsun. Kesin inananlardan diye çevrilmiş. Kesin inananlar derken yani yakini bir iman sahibi olsun konusu vardır. Yakîn nedir? Yakîn şöyle bir şeydir. Bu yakini doğru anlamamız önemli. Çünkü Allah Teala'nın ilmi için yakîn denilemez. Yakîn sadece olarak mahlukat için geçerli. Çünkü yakîn denilen şey düşünme ve tefekkür neticesinde şüphelerin zail olması ve ortaya bir ilmin, bir bilginin çıkması demektir. Yani yakîn budur. Yakîn elde edilen bir şeydir. Ve yakîn işte cehaletin bertaraf edilmesi sonucunda ortaya çıkan ilimdir. Allah Teala için tabii ki böyle bir şey söz konusu olamaz. O yüzden Allah'ın ilmi için yakîn denmez ve başka bir özellik de nedir? İnsanlar için de yakîn o yüzden o kadar değerli ve önemli bir mertebedir. Çünkü yakini elde etmek için insanın ortaya bayağı bir çaba koyması lazım. Durduk yerde yakîn gelemez. Çünkü yakini elde etmek için insanın ilim elde etmesi lazım. İşte cehaletten kurtulması lazım. Kesin olarak delilleri görüp kabul etmesi lazım ve sonuçta işte yakîn mertebesine o şekilde ulaşır. O yüzden değerlidir.